Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıl biber turşusu yapacağız. Yapması çok pratik, lezzeti de bir o kadar güzel. Yaptıktan sonra ertesi gün açıp tüketebileceğiniz bu güzel turşuyu eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Uzun süre saklayabileceğiniz, renginde ve tadında hiçbir değişiklik olmayan bu lezzetli turşuyu yıllar önce uzun süre birlikte çalıştığım aşçı Yasemin Hanım'dan öğrendim. O günden sonra da her yıl yapıyorum ve ikram ettiğim herkes de çok beğeniyor. Yasemin Hanım'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel günleri olsun onun da. Güzel lezzeti o yüzden sizlerle de buluşturmak istedim. Şimdiden sizlere izlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen yapılışına geçelim.
Tarifim için
iki kilo tatlı kıl biber kullanacağım. İsterseniz acı olarak da tercih edebilirsiniz. Hepsini yıkadım. Şimdi doğrama işlemine başlayabiliriz. Uç kısımlarını saplarından ayıralım. Bu büyüklükte doğrayalım. Bütün biberlerimiz bitene kadar aynı işlemi yapalım. Tamamını bu şekilde doğradım. Şimdi büyük bir tencerenin içerisine önce sıvıları alalım. iki su bardağı suyumuzu alıyoruz. iki yüz mililitrelik su bardağıyla, bu büyük bir su bardağı olduğu için iki su bardağı alıyor. iki su bardağından iki parmak eksik sıvı yağımızı da alıyoruz. Bu aşamada zeytinyağı da kullanabilirsiniz. bir su bardağı üzüm sirkesi kullanacağım ben. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tüm malzemeler her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmında yer alacak. Videomun altından açıklamalar kısmından bakabilirsiniz. iki yemek kaşığı iri tuz, kaya tuzu kullanıyorum. bir yemek kaşığı şeker, onu da ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir karıştırıp ocağımızın üzerine alabiliriz. Sosu için tencereye aldığımız malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açalım. Kaynayıncaya kadar bekleyelim. Dakikalar içerisinde kaynamaya başladı. Şimdi biberlerimizi içine atalım. Ocağımızı yarıma alalım bu arada. Tüm malzemeleri içerisine alalım.
Alt üst ederek karıştıralım. Biberlerimizin rengi değişene kadar bu işlemi yapalım. Çok lezzetli hem de çok pratik bir turşu oluyor. Ve istediğiniz miktarda yapıp deneyebilirsiniz. Lezzetine de çok güvendiğim bir turşu. Yiyen herkes de çok beğeniyor. Biberimizi tencereye aktardıktan sonra dakikalar içerisinde kaynamaya başladı. Bu şekilde alt üst ederek karıştıralım. Bu arada alt üst etmeye devam ediyorum. Tüm biberlerin renginin değişmesi için bu işlem önemli. Gördüğünüz gibi kıl biberlerimizin rengi değişti. Kıl biber turşumuz hazır. Artık kavanozlama işlemine geçebiliriz. Bu arada da kavanoz kapaklarım kaynıyor, steril oluyor. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kıl biber turşumuzu soğutmadan hızlıca doldurma işlemine geçtim. Altından birkaç tane sarımsak atıyorum ve doldurma işlemine devam ediyorum. Ben küçük kavanoz kullandım. Büyük kavanoz da kullanabilirsiniz. Yine birkaç tane sarımsak tekrar üzerine ekliyorum. Üzerine de yine birkaç tane sarımsak, böyle üç dört tane kadar da karabiber ekliyorum. Siliyorum. Etrafında herhangi bir ıslaklık kalmaması önemli. Kavanoz kapağını da siliyorum ve geri ve ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işleme devam edelim. Kavanozlama işlemim bitti. Toplam dört tane dört yüz mililitrelik kavanoz oldu. Şimdi ters çevirdiğimiz kavanozların üzerini kapatalım. Bir gün boyunca kıpırdatmadan bekletelim. Bir gün boyunca üzeri kapalı olarak beklettiğimiz turşularımızın üzerini açtım. Kapak kontrolünü yaptıktan sonra kuru, güneş almayan bir ortamda saklayabiliriz. İstediğimiz zaman çıkarıp kapağını açıp tükettiğimizde kalan kısmını buzdolabında saklamamız gerekiyor. Birkaç gün içerisinde tüketmek gerekiyor. İçerisinde katkı maddesi yok, doğal koruyucu maddesi yok. Geçen yıl yaptığım turşumu açacağım ve sizinle paylaşacağım. Ben turşularımı yaptıktan sonra üzerine şöyle tarih de atıyorum. Yıl ve ne zaman, hangi ayda hazırlamışım onu yazıyorum mutlaka. Şöyle bir bıçak yardımıyla havasını aldıktan sonra şöyle kolayca açabiliriz. İlk günkü gibi hiçbir bozulma olmadan duruyor gördüğünüz gibi. Tabağa da boşaltıp göstereceğim size.
Hiçbir erime olmadan saklayabileceğiniz, istediğiniz zaman tüketebileceğiniz çok lezzetli bu biber turşusunu mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi hiçbir erime yok. Lezzeti de şahane. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. İsterseniz kıl biberle ya da farklı biberle yapabilirsiniz. Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi sosyal medya hesabınızdan da arkadaşlarınızın görmesini istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Beni aynı zamanda Instagram hesabımdan da aynı isimle takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için ve yorum yazdığınız için, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyeceklerin eline sağlık, afiyet, şifa olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.